Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Merhabalar. 17 Mayıs Pazartesi akşamı Sana Göre Biri Var tekrar açılıyor. Eğer sen de hayat arkadaşını bulmak istiyorsan muhakkak bize katıl. Nasıl katılacağını soruyorsan beni 0545 442 44 44 nolu telefonda bulabilirsin. Sadece kadınlara unutma ve lütfen WhatsApp'tan mesaj yaz. Çünkü ben sana hemen dönerim. Oğuzhan'cığım 2021'in Mayıs'ında koçları neler bekliyor?
Şimdi bu Venüs'ün boğada olması, Venüs, Uranüs, Merkür bunların boğa burcundaki aktif hareketi, Neptün'ün kombinasyonunun iyi olması, Jüpiter zaten onları iyicene bir dönem sosyalleştirdi. Yeni insanlar, yeni arkadaşlar soktu ama tabii bu kapanmayla beraber sosyallik gene güme gidiyor. Şimdi 10 Mayıs'taki yeni ay ile beraber parasal kaynaklar, maddi kaynaklarla ilgili artışların olabileceği, parasal gücün biraz daha aktifleşebileceği, maddi ve ekonomik olarak yeni kaynaklarla karşılaşabilecekleri, borç alacak ilişkilerinin biraz daha düzgünleşeceği bir döneme giriyorlar. Evet, biraz paraya ihtiyaçları var ama para da bulacaklar. Yani Venüs'ün o Boğa burcundaki etkisi tüm bir ay boyunca devam edecek. Bu sebepten dolayı parasal kaynaklardaki artış ve hareketlenmeyi iyi görüyorum. Bu etki aslında 4 Mayıs'ta başlıyor. 7, 11 Mayıs ve 13 Mayıs'taki <coughs> döngülerde ekstra gelirlerde artışlar var. Ama harcamalara da dikkat edilmesi gerekiyor. Yani Satürn'ün temsil ettiği pozisyonlar, Plüto, yani bunun yanında Neptün'ün zaman zaman yaratmış olduğu döngüsüzlükler, döngüsel sorunlar. Burada bir sıkıntımız var. O sıkıntıda parasal kaynakları doğru yerlerde kullanamamak. Doğru yerlerde kullanırsa maddi ve ekonomik olarak biraz rahatlayacak. Mars'ın pozisyona baktığımızda Mars biraz böyle yengeç pozisyonunda. O yengeç pozisyonu koç için çok iyi değildir. Enerjisini kaybeder, gücünü kaybeder. Aile ve yuva gibi konularla çok fazla ilgilenmek zorunda kalır. Ailesel ilişkiler, ailesel konuların fazlasıyla gündeme gelmesi, aileyle ilgili duygular, düşünceler, fikirler her şeyiyle çok fazlasıyla ön plana çıkacak. Biraz evde kalacak. Yani koçlar evde kaldıkları zaman biraz sporla ilgilenmeli, biraz fizikleriyle ilgilenmeli. Koçlar çünkü hareket etmeyi, enerjiyi severler.
Hareketli, evet.
Sen bir yükselen koçsun bile. Neler yaparsın evde?
Evet.
Spor yapar mısın?
Vallahi ben bütün spor yapmıyorum da Buğra yaptıracak şimdi bana.
Meditasyon.
Ben bütün gün iş yapıyorum ya. Ben hiç oturmam ki yerimde.
Hı hı.
Yemek yaparım zaten kedilerin işi şimdi bir de aşağıda bebekler var, burada bebekler var bilmem. Ben işte o evcimenliği iyice kedi... <laughs> Dün onu düşünüyordum akşam. İyice kedilerle bozdum kafayı. Yavrularımız var bir sürü. İşte benim de şeyim o.
Evet gördüm.
Anaçlığım oraya gidiyor yani. Zaten evin işi o bu da.
Val
Dün Migros'ta alışveriş yaparken bir kadın bana dedi ki hayret. Hem dedi artist olup bu kadar ünlü olup hem de bu kadar iyi bir ev hanımlığı nasıl oluyor? Ben çünkü bir yemek konuşuyordum da şunu yapacağım bunu yapacağım diye.
tabii tabii.
Kadın çok şaşırmış. Çok hayret ediyorum sana. Kızım nasıl yetişiyorsun bu kadar işe dedi bana. Dedim ben çok severim ev işi yapmayı.
Ama doğru yani. Sen bir de çok da güzel yemek yaparsın.
Yaparım. Aa.
İstediğinde sen çok güzel yemek yaparsın.
Her gün yapıyoruz yemek yani istesen de istemesen de artık evde oturduğumuzdan dolayı.
İşte
Burayla bir hani gidip gezemiyoruz, bir restoranda oturamıyoruz.
öyle öyle.
Buğra da hareketli.
Öyle tabii. Biz bilirsin dış dünyada da çok buluşurduk, görüşürdük.
Evet.
Yani bir yıldan beri birlikte bir restorana bile gitmedik.
Tıkıldık.
Bir kahve bile içmedik yani.
Gidemedik. Yapacak bir şey yok.
E, Mars dördüncü evde olan koçlar, bak yemek yapabilirsiniz arkadaşlar.
Gideriz.
Yemek kursları, internet üzerinden yemek aplikasyonları, yani böyle biraz spor aplikasyonları, bunlarla ilgilenebilirsiniz.
Var çok güzel yemek var.
Bu ayın son günlerinde 26'sında İkizler Yay aksında bir tutulma olacak. Bu daha ziyade uzak akrabalar, akrabalarla ilgili konulara gündeme getirir. Teyzeleri, dayıları, yengeleri. Artı yabancı ülkeye vize başvurularını gösterir.
Hmm.
Yabancı ülkede eğitim başvurularını gösterir. Bir eğitim hayatı ile ilgili bir dönemin bitmesi. Bazıları mezun olacaklar ve okul bitecek. Dediğimiz bir dönem sizin için iyi bir ay, keyfine bakın. Sevgiler.